Bunları bir hasat edelim. Etmeden önce şu çiçeklerini ben koparıyorum. Başarmış mıyız, başaramamış mıyız? Birlikte göreceğiz. Yumruğunun bir tanesi kopmuş, bakın burada. Şu anaç. Evet, burada bir yavrusu var. Bir tane büyük yapmış. Şunu hasat edeceğim. Gördüğünüz gibi anacın yaklaşık 1,5 katı büyüklükte bir yumrusu var. Ve bunu şurada hasat ediyorum. Şu şekilde aldım. Önümüzdeki dönem boyunca da şuradaki yavruyu büyütecek. Aslında 1'e 2 almış olduk bundan. Bir tane de kopan var ama onu bulamadım. Çok güzel görünüyor. Bu anacımız burada. Bunda da bir anacımız bu. Evet. Anaç 1'e 2. Bu da 1'e 2. Bir tanesini hasat ettim. Diğerini bırakıyorum. Onu toplamayacağım.